Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Pull&Bear'dayız ve 60 saniye kombin challenge yapacağız. Ve yanımızda TikTok'un kraliçesi Semiraminta var. Alkış burada, alkış sesi geliyor arkadan böyle. Bravo bravo bravo. Ne haber?
İyiyim, seni sormalı.
Sen ilk defa video çekiyoruz. Yok, senin kanalına bir tane çekmiştik.
Evet ama yüzde değildik o zaman.
Aynen.
Sonra ben bunu kanalıma çağırdım, gelmedi.
Yüzde değildi.
Ankara'ya gidiyorum yalanıyla.
Öyle bir şey olmadı bu arada da neyse. Ankara'ya gitmedim mi ben gerçekten? Gittim.
Gitti değil mi?
Neyse kendi kanalıma çağırdım.
Hatırlamıyorum.
Daha ne istiyorsun? Gözünü seveyim. Çok güzel kombin challenge yapacağız 60 saniyede. Ben ona yapacağım, o bana yapacak. Sonra kurallarımız olacak vesaire. Şimdi içeri girelim, birinci etapla başlayalım. Bu arada arkadaşlar bütün oylamayı siz yapacaksınız. Mesela atıyorum ikimiz de kombinleri yaptık. Kazananı Instagram'dan belirleyeceğiz. Siz belirleyeceksiniz. Tabii videoyu izleyenler için çok geçmiş olacak ama olsun. Videonun sonunda da kim kazanmış onu da göreceksiniz. Ve şöyle bir şey yapalım. Kaybeden kazananın aldığı bütün kıyafetlerinin parasını ödesin.
Tamam.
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 Birinci etapta bu arada ikimiz de serbestiz. 60 saniyemiz var.
Tamam.
Sen istediğin renkleri kullanabilirsin. Ben de istediğim renkleri kullanabilirim. Etaplar gittikçe zorlaşacak.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz o zaman.
Başlayalım. Şimdi 60 saniyemiz var. Serbestiz.
Tamam.
Ne istersek yapabiliriz. Abi sen başlat biz oradan süreyi. 60 saniyemiz var. Bütün var ya her yeri şu an dağıtacağım.
Başladı mı? Tamam.
Başladık mı?
3, 2, 1.
Go. Şimdi şöyle bir şey yapmam lazım. Bak normalde ben aha mesela bak şort falan var altında. Bu sefer farklı bir şey yapıp böyle şaşırtıp böyle oyları almak istiyorum.
Bunlar da güzel de çok da açık bir şey istemiyorum aslında ilk kombin için.
Uf, gözüme güzel geldi de olmadı. Ben normalde pantolon falan çok giymem. Beni pantolonu çok az görürsünüz. Pantolon giyeceğim. Bir şey diyeceğim, sürem ne kadar kaldı acaba şimdiden?
30 kaç oluyor? 36. Bu çok büyük ama bir de bedenimi unuttum.
Siz ne? Siz daha önce ben hiç böyle bir şey gördünüz mü göremezsiniz. İmkanı yok. Aldım bir tane tişört ya.
32'si yok mu ya? En küçüğü ha 34. Tamam, en küçüğü bu o zaman.
Ben tamam. Kaç saniye kaldı? Ay bir kendime takım makım bir şeylere bakayım, aksesuar falan.
Bunlar da buradaymış.
Yeliz devam ediyor musun sen?
Ha, bitti mi bir dakika yoksa?
Benimki bitti. Süre bitti.
Nasıl bitti ya? Abi ben daha pantolon seçtim.
Ben tamam. Nasıl ya?
Ben senin gibi kurgucu değilim, tamam mı?
Bana kurgucu diyor, böyle bir şey olamaz ya.
Bir şey diyeceğim, gider misin? Git.
Ben vallahi aldım.
Git. Beni bölüyorsun.
Ben her şeyimi aldım.
Çık git şuradan.
Her şeyimi aldım.
Çık git.
Daha ben de şey falan kolye falan bakacaktım ben.
Abi sen gelir misin? Sen gel, biz devam edelim, bir şey olmaz.
Bu nedir arkadaş ya? 60 saniye challenge değil mi ya? Başta değiştiriyoruz.
Ay bunlar çok güzel.
Furkan'a 60 saniye challenge, Yeliz bulana kadar challenge. <laughs>
Abi buraları kırparız değil mi? Ben şu an bayağı şey gibi oldum ama. Dur. Bir de ayakkabı seçeceğiz. O da şu olsun o zaman. Bunlar kaç numara?
Yalnız şey ya, 60 saniye challenge yapıyoruz ha.
37. <laughs>
<laughs> Bir ayakkabı seçeyim.
Ya kız olmak başka bir şey.
İkinci bir dakika doldu bu arada. İkinci bir dakika doldu.
Ya hayır, 36 yok onların.
Oho. Bir şey diyeceğim. Tamam, bu oylamada açıklamada yazarız.
Furkan çık başımdan. Furkan çık başımdan.
Tamam, ben çıktım. Sürenin cezası olsun. Sürenin cezası olsun ya.
Hayır, ayakkabı bulamıyorum.
İyi de niye 60 saniye challenge yapıyoruz?
Bu benim sorunum değil. Abi baksana 40 numara ayakkabı. Ben giyiyorum 35. 35 giyiyorum ben.
Sürenin cezası olsun. 2,5
Ya abi ayakkabı yok, bir şey diyeceğim. Bot cidden yok. Ah, dizim acıdı. Dur ya. <laughs> O koşuş çok kötüydü değil mi? Koy onu da koy, güzeldi.
Bir şey diyeceğim. Ben 60 saniyede bitirdim. Hatta 10-15 saniyem falan vardı. Oylamada bu süre yani mesela ne yaptı? Bir dakika başına şey verelim. %10 iyi midir? %10 cezası var oylamada. %10 önde başladım ya. Rahatçı.
Ama dur, ayakkabıları yeni buldum.
Her yok. Tamam, biz ne yapabiliriz ki?
Vallahi yeni buldum.
Ama ne yapabiliriz?
Hadi ne olur.
Bak bir dakika başına %10 ceza.
<laughs> Ya of, erkek olmak gerçekten kolay ya.
Yapacak bir şey yok.
Giyiyorlar hep düz renk. Ben baksana şu üstümdeki.
Yapacak bir şey yok. Anam beni erkek doğurmuş. Yapacak bir şey yok.
Ya git git. Git tamam, seçtim buldum tamam hadi ne diyeyim daha.
Yapacak bir şey yok. Tamam sen bir dakika, 2 dakika mı doldu? %20 cezam var.
Ne %20'si?
Oylamada %20 önde başlıyorum.
Hayır ha öyle.
%20 her türlü aldım birinci etabı.
Abi bir şey diyeceğim. Yine kazanamazsın ki.
Aha, bu kadar iddialıysa görüşüyoruz o zaman. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Biz kıyafetleri giydik. Bir şey diyeceğim. Ben aldım. Bu etabı aldım.
Nereden biliyorsun? Bu ilk etapta bir dakika.
Hissettim. Hissettim. Benim hislerim.
İlk etapta benden paylaşılacak. Benim takipçilerim beni yarı yolda bırakmaz.
Evet, böyle bir şey olamaz bu arada.
İstersen %30 olsun, istersen %40.
Göreceğiz. Göreceğiz. Adaletsizlik olmasın diye bir Yeliz'in hesabından bir benim hesabımdan paylaşacağız. O ilk etapta da ben şimdi %20 cezası olduğu için benimkinden paylaşalım dedi. Her türlü kazanacağını düşünüyor. Göreceğiz. Nasıl poz versek acaba ya?
Ya her türlü ben kazanacağım, istediğin gibi poz verebilirsin.
Ya bak ya.
Tamam, çektik artık, paylaşıyoruz o zaman.
Bakayım, paylaşıyoruz şimdi zaten bütün etapların kazananı videonun sonunda belli olacak.
Tamam.
Tamam, şimdi ikinci etaptayız. Siyah beyaz kullanmıyoruz.
Onun harici.
Onun haricinde istediğimizi kullanabiliyoruz. Bir de bir hatırlatma yapayım. 60 saniyemiz var.
Tamam ya bu sefer.
60 saniyemiz var.
Ya.
Sadece 60 saniye.
<laughs> Tamam git hadi. Başlayalım.
Tamam hadi.
Hadi.
3, 2, 1.
2.
Görüşürüz.
Dur ben bir yerde bir takım görmüştüm.
Şimdi renkli gayet alacağım direkt her şeyi.
Ona bakacağım direkt.
Siyah beyaz kullanmıyoruz ve ben genelde siyah beyaz giyiyorum ama.
O neredeydi hatırlamıyorum ama bu sefer geç kalmamam lazım çünkü bu. Dur bakayım bunun bedeni ne? Nerede? Ha, S beden.
Hadi beden beden beden.
Bunun XS'si var mıdır?
Aldım. Aha direkt altında duruyor yemin ederim. Hiç siyah alacaktım da siyah yok ki.
Ay bunu acil XS bulmam lazım bir dakika altında.
Ayakkabı beyaz var. Beyaz. O da beyaz sayılır.
Allah kahretsin. Hah buldum buldum buldum.
Bu da siyah. Ayakkabı. Bir şey diyeceğim. Bununla abi çok farklı olacak. Bunu boş verdim. Kaç saniyem kaldı? Ayakkabı yok başka renkte.
Kaç bu? 36. Bu kadar değil mi? Başka bir şey yok. Ben hazırım.
Tamam. Ben de hazırım. Bitti. Bu sefer iyi sürede bitirdik bari. Ya benimkiler çok alakasız oldu. Şunlara bakar mısın?
Ben çok güzel bir kombin yapacağıma inanıyorum.
Ben memnun değilim.
Üstüme olursa tabii ki.
Bakayım seninkilere bir. Sen yapmışsın bu sefer.
Şöyle. Sen bir de üstümde gör bunları.
Bu sefer birazcık içim buruk gidiyorum soyunma kabinine, giyinme kabinine, soyunma kabinine. İkisini de yapıyoruz sonuçta, gidelim.
Hadi. Bence ben çok güzel oldum da Furkan biraz...
Ya benim ayakkabı çok bozdu. İnanılmaz bozdu ama bak beyaz kullanmıyoruz, siyah kullanmıyoruz ve tek bunu bulabildim farklı bir renk olarak. Süre kalmamıştı zaten. Çok ayakkabıdan dolayı birazcık mutsuzum ama neyse ki benim hesabımda oyluyoruz bunu. O açıdan mutluyum.
Olsun yine ben kazanacağım.
Neyse bakalım.
Geçiyoruz o zaman oynamaya, çıkar.
Hadi paylaşımlar. Şu anda bakınız şöyle koydum.
Ya bir şey diyeceğim.
Şöyle göstereyim.
Neden? Benim kombinim çok güzel değil mi?
Daha ama şu anda koyduk zaten. Daha bakalım neler olacak.
Güncelleyip dursana belki öne geç.
Göreceğiz.
Abi yok ya. Abi benim kombinim çok güzel. Neden beni seçmiyorlar?
Onunkinde de güzel gidiyorum gibi. Bakalım video sonu hepsini alacağız.
Hı.
Şimdi üçüncü etaptayız. Yapmamız gereken şey içinde kırmızı olan, yani kırmızı ön planda olan bir kombin yapmak. 3, 2, 1, go. Şimdi kırmızı renk. Her yer kırmızı ya. Hangisini seçeyim ya?
Bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. İçindeki zaten bakayım tişört kırmızı bak.
Bak bir bu var. Başka kırmızı hiç.
Mamcin mi baksam? Dar pantolonlar şuradaydı.
Bir şey diyeceğim. Mont sayılır mı kombinde? Sayılır herhalde ya.
Dar pantolonun altına bu olur mu ki? Ay bu da güzelmiş kız. Ay bu da... Ay yok hayır.
Tam bunu aldım. Dur bunda altına bunun şort alamam. Şu an kilitlendim.
Ha 34, 34 tamam tamam tamam. Ha, çok iyi. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı.
Yemin ederim kilitlendim şu anda ya.
Ya da beyaz kullanabiliyoruz değil mi? 36.
Tamam, buradan da şöyle bir pantolon alayım.
Yazmıyor ki bunun numarası.
Tamamım ya şu an ben. Bir gözlük falan bakalım süremiz varsa.
Ne olur süre.
Süremiz var bizim, gözlük falan bakıyoruz.
Tamam aldım.
Bitti mi?
Numarasını bilmiyorum ki. Bu çok büyük herhalde.
Bitmiş.
Neyse.
Yetiştirdin mi?
Numarasını bulamadım ki.
Tamam, giyeceğiz. Giymeye gidiyoruz. Ya yine çok hızlı oldu. Abi 60 saniye çok kısa ya.
Evet ya. Keşke böyle 5 dakika falan olsa.
Kırmızı zaten iki tane seçeneğim vardı. Bir tanesini seçtim. Mont aldım ya. Mont aldım. Başka kırmızı hiçbir şey yok. Ne yapayım? Mont aldım ben ha.
Nasıl şuradaki sivitleri görmüyor mu gözün?
Bir tane.
Şu bak sivit bak şurada ne güzel bordo renk var.
Ana. Yo tamam. Bordo renk dedim bak, ağzını söyledim.
Tamam da kırmızı işte benziyor.
Tamam. Oho. Başka şeyler de alırım.
Bak orada kırmızı araba.
Olmaz olmaz olmaz. Kırmızı dedik, kırmızı dedik.
Ya üf, sen rüküşsen ben ne yapabilirim?
Kırmızı dedik.
Tamam hadi hadi.
Bir şey diyeceğim, bununki de tam kırmızı olmayabilir aslında. Neyse. Tamam tamam, kırmızı o kadar da değil.
Alakası yok bildiğin.
Evet şimdi üçüncü etapımız da bitti. Kırmızıları giydik. Ben mont giydim. Böyle bir şey olamaz.
Rezalet olmamış mı? Bir şey değil mi? Mont kötü, pantolon monttan daha kötü.
Hepinizden iğreniyorum.
<laughs> Neyse ben biraz kurtarırım.
Neyse. Hadi şimdi oylamaya geçelim. Fotoğraflar çekilecek.
Geçelim. Bakalım yolladık. 31 saniye olmuş. Hemen kendimize oy verelim.
Aa, bu iyi başladı.
Bak bak. Nasıl bak güncelliyorum. Görüyor musun?
Evet, bu iyi başladı. Aha, ya benim monta bakar mısın? Mal gibi duruyorum.
Abi çok kötü ya. Sen bunu da seçmezsin gerçekten.
Evet, benim mont gerçekten kötü. Dur, girip sana oy veriyorum.
Bana mı oy verecek?
Aynen.
Gerçekten. Kaybedeceğimi anladı ya artık. Oy verse de fark etmez.
Furkan'a bas.
Şimdi dördüncü etaptayız. Bu etapta şöyle bir şey yapıyoruz. Her şey serbest ama ben Yeliz'e yapıyorum. Yeliz de bana yapıyor. Ve oylamada şu şekilde olacak. Atıyorum Yeliz mi kazandı? Yani Yeliz'in kombini mi kazandı? Ben kazanmış oluyorum. Yani şöyle düşünün. Kombini yapan kazanıyor.
Aynen. O zaman
Bir şey diyeceğim. Bu sefer abi erkek seçimi daha kolay ya. Haklısın var ya, ne yapacağız acaba?
bir şey diyeyim mi? Ondan değil, ben zevkli olduğum için. Neyse hadi.
Bakacağız bakalım hadi.
3.
2.
Başladı bile. Koş koş.
Başladık oyun. Ya ben Yeliz'e ne seçebilirim?
Bir şey diyeyim mi? Burası çok güzel. Ben Furkan'a böyle şey yapmak istiyorum. Bunlardan giyer mi Furkan?
Abi ben yandım. Ne seçeceğim?
Bilmiyorum, 32-34 diyor bunlar hep.
Biraz önce de bunu giymişti sanki. Biraz önce de bunu giydi. Zaten hepsini giymiş.
Furkan senin bedenin ne?
Bedenim M, M.
Tişört bedenin ne?
Üstte mi? M de olabilir, L de olabilir.
Tamam.
Bir şey diyeceğim, onun bedeni nedir ki acaba?
M bu. Ya bu çok dar ama ben bunu giyiyorum.
Tamam, bu olur herhalde. En küçüğü bu gibi duruyor. Tamam. Ayakkabıyı da direkt. Bana ne ya, numarasına bakmıyorum artık denk gelirse.
Ayakkabı numaran kaç? Ki tam uf, elime bir şey diyeceğim, bot bunu olmaz ki.
Buna hangisi gider? Hiçbiri gitmez bence bunlardan bu kombine.
Çok mu siyah yaptım ki?
Bu gider mi sence abi? <laughs> Artık fikir almam lazım. Yapacak bir şey yok.
Tişörtü bırakabilir miyim?
Çanta alamadık. Süre mi bitti? Süre bitmiş.
<laughs> Ay çok kötü. Ay kollarım ağrıdı çok şey.
O kesin kötü bir şeyler yaptı yalnız. Nasıl gülüyor? Sen ne yaptın?
<laughs> Yok alttaki olmayacak. Alttakini son saniye aldım da. Dur.
Ben vallahi topladım ne varsa topladım oradan aldım geldim.
Ay şapka da almışım sana bak. İstersen tak, istemezsen tak.
Yok şapka takmayayım ya.
Tamam.
Ay dur bakalım. İyi güzel şeyler var gibi.
Dur. Bot aldım sana.
Bak.
Bir şey diyeceğim Allah rızası için.
Başka oradaki tek giymediğim kombin buydu, bunu aldım.
<laughs> O ayakkabı ne Allah rızası için.
Hepsini giymişsin oradakilerin. Altında bu vardı. <laughs> Altında bu vardı, direkt aldım.
Neyse hadi, çok ağır bunlar. Bir an önce geçelim.
Tamam hadi gidelim. Sen onları ver istiyorsan diyeceğim de. Hadi geçelim.
Değiştirelim aynen.
Al.
Çok ağır.
Aynen sen kıyafetlerini al.
Keyfi.
Kıyafetlerini al bakayım.
Allah aşkına kaç? 40 numara mı? 37'ymiş ya.
Dur şuraya asayım şunu.
Sok burnuma sok.
Ağırlıktan kurtardım seni, ver. Şu üstümdekinden kurtulmak istiyorum artık.
Botlar da var altta.
Evet, son kombinimiz de bitti. Benim tasarımım.
Bir şey diyeceğim, çok kötü. Yani
<laughs> Bu da Yeliz'in tasarımı, bakınız.
bir şey diyeceğim, aşırı güzel değil mi? Ben böyle kombinlere bayılıyorum. Ben çok beğendim şahsen. Hani mükemmel.
Ama bana uymadı sanki ya.
Ya bot olmamış olabilir o bir dakika sonuçta ama spor ayakkabı koysam şöyle.
Ya koy çukura falan oynayayım şu anda.
Ya çukurla alakası yok.
Koy oynayayım ya şu an.
Hayır, tam böyle bir şey.
Aynen hayırdır oğlum diye giderim şu an yani.
<laughs> Hayır, tam bir dans şeysi.
<laughs>
Dans kostüm koru.
Evet, tam dansçı gibi oldum evet. Bak sen aslında kendini yansıtmış oldun.
Evet.
Güzel yani aslında.
Evet, bence çok cool ya.
Evet aslında kötü değil zaten. Güzel. Ama bana uymamış da olabilir. Neyse hadi oylamaya.
Tamam.
Hadi benden bu sefer. Evet, son oylamayı da paylaştık arkadaşlar. Sonuçları da böyle bir 5-10 dakika bekleriz. Ona göre kazanan belli olacak. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum gerçekten.
Kazanmak istiyorum. Ya da en azından 50-50 olsun ya. Valla.
Bakacağız. Bakacağız. Eğer zaten sonuncuyu sen alırsan falan filan. Neyse göreceğiz bakalım. Oraları karıştırmayalım şimdi.
Aynen.
Hadi bakayım. Birazcık bekleyelim gelelim. Evet. Videonun sonuna geldik. Oylamaların da sonuna geldik. Görüyorsunuz ki bir tane gülen surat var. Bir tane üzgün surat var. Şimdi sırayla ilk kombinden başlayalım.
Bir şey diyeceğim, ben kazanırım diye umuyordum. Benim kombinlerim hala çok güzel bence ama var bir şeyler ama dur bakayım. Bak. Ne güzel. Kombinin güzelliğine bak. Bak ne güzelim ama Furkan önde. Niye?
Onun hesabında yalnız bir de ona da dikkatini çekelim.
Bir de şu var. Şu Furkan'ın kötü olduğu, çok kötü olduğu kombin.
Bu çok kötü oldu ya. Mont şiştim ya.
Burada zaten ben kazandım.
Şişme gibi duruyorum orada ya. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Şuna bakar mısın? Ben gerçekten kötüydüm orada. Bak bir de şöyle bir şey yapalım. O birinci etapta hani %20 ceza verecektik ya sana. Onu da vermeyelim.
Aynen, sonuçta kazandın zaten.
Gerek yok. %51 öndeyim zaten. Hiç gerek yok ona da. <laughs> Tamam şimdi benimkilere bakıyoruz. Benimkinde Yeliz %34, Furkan 66. Ben burada da kendimi hiç beğenmemiştim aslında. Niye öyle oldu? Diğerini gösteriyorum. Son kombin. Bunda da kombini yapan kazanacaktı. Onda da ben %54'teyim. Yeliz %46'da. Üzülme vallahi üzülme.
Neyse, bütün hesap bana kilitleniyor.
Aha bütün şimdi bu aldığınız bütün kıyafetleri kasaya alabilir misiniz şöyle?
<laughs> Tamam, eşyaları alalım. Eşyaları getirelim.
<laughs> İnşallah hepsini alacağız bir de şimdi.
Gidiyorum kasaya. Hepsi bana kilitlendi. Sen de bari yemek ısmarla çıkışta, ne diyeyim artık ya bir şey.
Ayıp. Yemek köpeğin olsun.
<laughs> Ay, gidiyorum.
Ama seninkiler de güzel yani. Güzel şeyler aldın. Üzülme.
Ya sus ya, sus ya, sus ya.
<laughs> Çok eğleniyorum şu an ya.
Ben hiç eğlenmiyorum, niye acaba?
3-1 kazandım. O montu giymemiş olsam o diğerini de almıştım.
Ya
O montu giymeyecektik.
Furkan, sus ne olur sus.
O montu giymeyecektik.
Çantam nerede benim, ödemeyi yapayım.
Keşke bir şeyler daha ekleseydim ya. Keşke mont falan da... Keşke şu...
Şu bizim ilk kombinlere keşke... Ya şu bizim ilk kombinler vardı ya, keşke onlara bir mont falan da alsaydım. Kış geliyor. Neyse.
Furkan dalga mı geçiyorsun? Yemin kaşınıyor seni ha.
Başka bir şey. <laughs> Tamam tamam, bir şey demedim.
Evet, evet. Hepsi bana kilitlendi. Hadi yemek yiyelim.
Çok mutluyum. Hadi buradan yemeğe geçelim harbiden.
<laughs>
İyi ya, harbiden iyi hissediyorum yani. Gerçekten güzel oldu. O son kombini belki bir giymem ama olsun.
Ya neden ya?
<laughs> Yani.
İyi ver ben giyeyim bari.
Tamam.
O kadar para verdik aldık onu.
Sana veriyormuşum harbiden onları.
Ben giyerim ki.
Aynen. Çıkınca maskeni de takar. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Yani kısa günün kârı diye düşünüyorum ben. Gayet mutluyum. Yani adaletli oy verdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyoruz. Bir tanesiniz. Ağlama artık sen de ama. Tam buradan yemeğe gideceğiz, yemeği ben vereceğim.
Neyse boş ver. Tamam yemeği de sen öde.
Söz. Tamam.
Abone olun.
<laughs>
Abone olun. Furkan'ın kanalına abone olun.
Abone abone.
Abone.
Yeliz'in arkadaşlar Instagram falan zaten altlarımızda çıktı.
Dur bir tane şarkı vardı. Aboneyim abone. Nı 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 nı. Telif yer miyiz?
Yemeyiz, sen söyleyince yemeyiz büyük ihtimal.
<laughs> Ha ben söyleyeceğim.
<laughs> Neyse arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Hadi yemeğe götür beni.
Hadi yemeğe gidelim.
Yemeğe götür.